Seçtiğiniz elçi, evet o elçi getirmek istediğiniz o şifayı tam olarak bana ulaştıracak. Doktor kendisi doğrudan şifa vermeyecek ama onu kullanın. Kullanın ki şifayı bana versin. Avukat daha geçen hafta mezun olmuş olmasına rağmen onu dünyanın en zor davasını kazanmak için kullanın. Seçtiğin elçiyi ver, getirmek istediğin şifayı o getirsin. Şifayı o değil, bu doktor versin. O sadece birden ona kadar saymayı biliyor. Bana şifayı vermek için onu kullanın. En zor davayı kazanmak için bu avukatı kullanın. Daha geçen hafta mezun olduysa bile, ne kadar tecrübesiz olsa da. Her neyse kutsal olan müdahale eder çünkü asıl çözüm sizsiniz. Ne bir avukat ne bir doktor, hiçbiri gerçek çözüm değil. Çözüm yalnızca sizsiniz Tanrım. Haşem'e böyle içten bir dua ile yaklaşırsanız bilin ki duanız kabul olur. O basit bir tebeşir parçasını bile ilaç diye sunabilir ve o bile işe yarar. Ya da tam tersi de olabilir. Yüce Tanrı en iyi doktoru bile vücudunuzu berbat edecek hale getirebilir. Sizi yıllarca hayatınız için mücadele etmeye mahkum edebilir. Biliyorum, yaşadım. Size ücretsiz olarak vereceğim bu sırrı bilseydim bunların hiçbiri olmazdı. Çünkü oradaki Baal Teşuva'dan, yani tövbe edip doğru yola dönenden rahatsız oluyorsunuz. Pişman olup doğru yola dönenden. Hile nedir? İlaç almadan önce şunu anla. Bir ilacın işe yaramasının tek nedeni kutsal olanın Hakadosh Baruhu'nun, mübarek olsun o, yani Yüce Tanrı'nın onun işe yaramasına karar vermesidir. İyi bir bilimsel çalışma sonucu olduğu için, büyük bir şirket tarafından üretildiği için veya pahalı olduğu için değil, sadece onun iradesiyle. Şimdi doktor iyi diye her şeyi bildiğini sanmayın. Ne olmuş yani? İyi doktorların insanları öldürdüğünü biliyor musunuz? En iyileri bile öldürür. Gemara'nın en iyi doktorların cehenneme gittiğini söylemesi tesadüf mü sanıyorsunuz? Belki de daha derin bir anlama işaret ediyor olabilir ama sırf iyi bir doktor diye ona çok fazla güvenmeyin. Unutmayın, bir çözüm var. Belki de sanıldığından çok daha basit bir çözüm. Çözüm nedir? Haşem, yani Tanrı. Şayet şimdi her ne zaman herhangi bir ilaç alacak olursanız, ister baş ağrısı için Advil olsun yahut Allah korusun daha ciddi bir şey olsun, aşağıdakini söyleyin. Aşikardır ki H ile K ile değil, yani Haşem ile, kutsal olan onun adı mübarek olsun ile değil. Aşikardır ki H ile K ile değil.
Haşem, Tanrım ve atalarımın Tanrısı, bu tedavilerin, bu şifa uygulamalarının ve bu tıbbi süreçlerin işe yaramasını dilerim. Çünkü sen bedava bir doktorsun, İlaçtan da doktordan da ötesin. Hatta onlara gerek bırakmayansın. Bir doktora gitmeden önce bunu söyleyin. Nane ilaç almadan önce sorun. Neden? Tanrı'ya, Haşem'e, yani yüce Tanrı'ya şöyle itiraf edin. Haşem, bu sadece bir şurup. Birinin bana sattığı bir şey. İçeriğini bilmiyorum. Anlatsalar da tam olarak anlamam. Belki herkese iyi gelir. Ama bana yaramaz ya da milyonlara yaramazken sadece bana iyi gelebilir. Neden? Siz karar verin. Lütfen, tek şifacı sizsiniz. Bunu benim için etkili kılın. Muhakkak ki onun ne yaptığını bilmesi gerekiyor. Zira asıl doktor sensin. Doktor sensin. Haşem, bu Rabotai Haşem'e emet ile gelmektir. Buradaki emet nedir? Emet, şifanın kimde olduğunu bilmektir. İnsanlara güvendiğin an yanlış yöne dümen kırıyorsun. Bizler bir ışık olmakla mükellefiz. Milletlere onların sapkın uygulamalarına uymamak gerekir. Her Yahudinin Yahudi olduğunu, her Yahudi kadının da Yahudi olduğunu hatırlaması gerekir. Gayri Yahudi bayramlarını kutlamıyoruz. Masum görünseler bile. Bu Tora'ya bir zilzul, saygısızlıktır ve çilul Haşem'e, Tanrı'nın adının lekelenmesine yol açabilir. Kutsal Tora'mıza ve kendi bayramlarımıza bağlı kalalım. Gerçek bir Yahudinin yolu budur.